Merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün sizlerle Minecraft serisinin 5. bölümüyle karşınızdayız. Yanımda yine Sergen var. Ay. Hadi.
Elmas yapayım mı sana şey? Ama kullanmasam mı ya?
Demir Demir kazma. Yok yok, şimdi kullanma kanki.
Zırh yapayım mı?
Ya yok yok, yapma. Yapma abi, yapma.
Ne?
Yapma yapma. Demir.
Lan bir yapmayacağım. Dur.
Şöyle bir demir bulalım böyle bayağı da ondan sonra şey yaparız.
Tahta var mı sende? Lava mı düştün?
Ananı satayım.
He? Lava mı düştün?
Gitti bütün itemler.
Hayır hayır. Karada. Hepsi şeyde. Üstte.
Ya yarısı.
Ama, ulan hepsi bana geldi. Dur. Neredesin?
At arka. <laughs> Demir kazmayı at.
O bende vallahi yok. Bir tane var. O da kendiminki.
Tamam.
Yün galiba senin de ipti.
Yok. Bana şeyleri at, demirlerimi.
Vallahi bende demir de yok.
Abi senin demirlerinden az versene bana.
Bir tane var. Onda da eşya yapacağım.
Şu lavı kapat ya.
Galiba gitti yani hepsi.
Kapat şu lavı. Amına kodum.
Küfür et, küfür et. <laughs> Lan ne?
Yine yanıyordum. Ya abi şu lavı kapatmaya çalışıyorum.
Kapatma ya. Gitme oraya sen de. Ne yapacağım ben?
Buraya bak. Amına.
Tahtan yok değil mi?
Tahtam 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 yok ama stiklerim de gitti. İyi, kömürlerim burada.
Tamam, 54 tane stick var bende. Ben yukarı çıkıyorum.
<laughs> Ne, niye?
Tahta bulmam lazım. Eve bir şey yapacağım da.
Benim şey bulmam lazım, demir. Demir var mı?
Yok yok.
Aha, demir buldum.
1, 2, ya 3 tane niye çıkmadı ki?
Bayağı kastık he. Ama gece ya dışarıda.
Ya madende kal işte. Aha yine redstone buldum.
Evin yakında creeper'lar var. Neyse güneş doğuyor. Ben barışçıl yapsam bende dalmazlar değil mi?
Dalarlar. Ya kızıl taşlarını şey sanıyorum.
Lan barışçıl yaptım, bana dalmaya başladı. Hemen yanıma geldi.
Ama alakası yok o serverla ilgili de.
Lan. İki tane patladı. Uzaktan nasıl gördü bu ibne?
Yok mu ya? Hiç mi yok abi? Hiç mi? Demir. Aha kazma da bitti. Ne yapacağım şimdi? Stick'im de yok. Stick ya ver.
Lan oğlum benden olsa diyeceğim 56 tane var.
<laughs> Ananı satayım. Beni buraya niye getirdin? At at stick at, tamam. Neredesin?
Ne istiyorsun?
Stick stick.
Ne yapacaksın?
Demir kazma. Ay altın kazma. Ay taş kazma. At bayağı at, topla at.
Bir kova su alsam tamam. Aldım. Tamam benim işim bitti.
Kanki ben yemek yiyeceğim şimdi. Videoyu burada keseyim mi? Ben yemek yiyip geldikten sonra yaparız, tamam mı?
Ben devam ediyorum.
Sen devam et. Evet arkadaşlar, ben yemeğimi yiyip geleyim. Ondan sonra zaten sizin için bir saniyelik yemek. Biliyorum ben sizin. Neyse. Evet ben kapatayım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ben yemek yiyip geldim. Bakalım Sergen arkadaşımız eve ne yapmış? Efendim? Ha yok, bana demiyormuş.
Çok boktan bir şey yaptım.
Abo! Ne geliyor lan? Ulan.
Ömer.
Oha! Banyo mu lan bura?
He, ama şu kapıyı kapat. O zaman su girmez. Bak. Gelmiyor.
Böyle de gelmiyor.
He. Bir de benim eşyalarım var ya. Hepsini sakladım.
Nereye? Kanki adam bir söyle daha nereye yaptın?
Bilmiyorum.
İyi öyle olsun.
Tüm eşyalarım orada. Bulursan hepsi senin. Elması da koydum, her şeyi. Tek yedim. <laughs>
Öyle olsun.
Aynen.
Bekle ben bulurum onu şimdi. Dur bari ipucu var. Altta mı üstte mi? He?
Dur. Geliyorum, bekle.
Altta mı üstte mi?
Bekle. Oh, geldim. Bak.
Altta mı üstte mi sen onu söyle.
Bilmiyorum.
Aa,
Öyle kasma lan. Vallahi öyle yok.
nerede?
Aşağılarda değil harbiden. Yer altına kasmadım. Dur dışarıdan itemlerimi alayım.
Lan!
Ananı sikeyim.
Ne kim dedi?
Lan siktir git, itemimi alacağım.
Oy.
Demiri ver lan.
De al.
Demiri aldım, ver.
Ben bunu kırayım mı?
Bin bin. Kaç. Onu ben karşıya gitmek için yaptım.
Dur ittireyim ittireyim.
Ama
Lan!
kır kır. Kır amına koyduğumun teknesi.
Kır kır.
Neyse ben itemleri yerinden çıkarayım. Neredeydi biliyorsun, al.
Bura mı? Oraya gizli yerimiz olsun o zaman.
Oh, tek tek tek.
Bak kanki beraber kullanıyoruz ha. Dur şunu alayım.
<laughs> Demir alıyor hemen.
Ya demir ısıtacağım. Aa, şu taşları bir.
Bak buradan da kaçabilirsin aslında.
Ah.
Onu ben yukarıya bağladım.
Oo, ama boğulup gideceğiz şimdi.
Aynen, o yüzden hemen çek.
<laughs>
Ya güzel olmadı tam da ben bunu geliştiririm sonra. Oğlum şurayı düzelt.
Geliştirsin.
Düzelt şurayı.
Düzelteceğim bir gizli yerden alayım şeyi. Benim aklımda başka bir şey var ya, öyle kötü duruyor, bir dakika. Koalım vardı 64 tane, onu alayım ben. Şunu al. Stickleri al. Tamam. Şeyimiz yok lan hiç. Aha ocağımız varmış, tamam bir tane.
Eski evde çok şekil duruyor ha. Depoya bir de diyordun kötü.
Ne siktir lu. Şey var mı? Bir tane daha kömür şey yapacağım ben.
Kömür.
Yok. Şey işte. Ocak ocak. Ama yaptım. Bak ne yapacağım. Sen bunu koyabilir misin ha?
Ben tüneldeyim. Hiç bakamam.
İyi. Neyse onlar pişsin. Şu ocağa koyayım ben. Ben öleceğim için ölsem ölmesem. O bizim ev çok güzel olmuştu ya, dur. Aklımda ne var biliyor musun Sergen?
Ne? Ne yapıyorsun lan?
Yok yok, hiçbir şey yapmam valla. Balta var mı balta?
Yok.
Oğlum balta bile yok lan, Allah Allah. Dur. Stick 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 stick.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Hop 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 hop. Hop hop. Ne oldu?
Köylü lan bu.
Ha, köylü zombi. Atma, atma. Niye atıyorsun? Bana atma, ona at. <laughs>
Orası bu birkaç canımı götürüyor vuruşu.
Biliyorum, bir de hızlı hızlı vuruyor.
Öl lan artık.
Yani bu evimiz de güzeldi ama. Al şu baltayı al, kıralım hadi.
Tamam.
Çünkü bu odunlar bize lazım olacak. Alsana onu.
Arkadaşım gider misin?
Oğlum uç git. Evi ben yıkmak üzereyim. Hop bidik hop bidik. Eve bak, uçan ev oldu. Lan ev uçan ev oldu. Uçuyor lan ev. Neyse ben şu ağaçlara dalayım. Stick lazım oluyor bize ya. Stick olmazsa hiçbir şey yapamayız zaten de. Aa! Bu çocuğu creeper ya. Tavuk. Tavuk. Oo, yumurta buldum. Biz ya tarıma başlayalım kanki ya.
Aynen.
6. bölümde tarım gelir. Bu 5'ti değil mi? Evet. Ya kız. Ay.
Ben kaç tane? 30 tane toplamışım odun. Madene inelim mi yine?
Tamam git. Ben geliyorum.
Neredesin sen, evde mi? Sana TP olacağım.
Ol.
Dur şunu da alayım. Hop minik hop minik. Bu ne lan? Ev ne tarafta, bu tarafta mı?
Hı. Çap. Aha, öyle git. Tamam.
Şimdi dersin mesaj atanın da.
Aynen.
Oo! Bizim için, Enderman için çok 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 önemli bir şey buldum. Bal kabağı. Eve gel de bal kabağı verim sana.
Tamam.
Ya şimdi çıkart. Şey kötü olmuş ya, bal kabağının gözlerinin şeyi olması. Gerçekçi olmuş ama kötü de olmuş yani. Bir ev nerede? Ev.
Eve gitmedin mi daha?
Gitmedim ki. Yine ev nerede bulamıyorum ki.
Gel gel.
Aa! TP olayım. Çabuk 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 çabuk. Nerede ev? Bu ne?
Mal öylesine yaptım.
Hadi tamam, ev nerede?
Bir sürü taş vardı.
Hadi hadi. Gebereceğim gideceğim, yarım kalp canım var. Videoyu kapasak mı burada? He? Ehe.
Eve gidelim kapatalım.
Aynen. Ya beni ağaçları çıkartma hiç. Tamam tamam, evi gördüm, gidebilirsin. He, al şu bal kabağını. Bu ne lan? Ana, geberiyorum. Geberiyorum. Gebermeyeyim. Gebermeyeyim.
Çık bir çık.
Kuleye gel.
Kuleye mi? Ben evdeyim ben.
Hı. İşte yukarısına çık.
Ben az işim var, gel. Az şunu bir yapayım. Yaptıktan sonra şey yapacağım. Poz vererek kapatırız artık. Öbürkü bölümde de tarım yaparız. Ne, yukarıda mısın?
Evet.
Anam anam anam. Geldim. Gel kapatalım videoyu şurada. Evet arkadaşlar, dur. Allah birden. Evet arkadaşlar, bunun için çok üzgünüm. Videoyu yanlışlıkla kapattım. Elimin ayarı. Evet. Gel videoyu sonlandıralım şurada. Evet arkadaşlar, 5. bölümün daha sonuna geldik. Your Name'in 5. bölümü. Hadi görüşürük. Hadi bay bay. Hoşça kal.